Hepsini yemiş. Daha <laughs> <laughs> da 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 da. Eder havaya pek yükselsin. Kurominin enerjisi kalpleri titretsin. Herkes bir an öne gelsin. Bu şarkı bitmez hep devam etsin. Ver ver video çekiyorum. Tamam. tamam. <laughs> her Şimdi herkes eşlik Bana hep bir tane coşku kalır yani. Mi oldum, mi? unutma ismini Bu dünyada eğlencenin kalbim Şimdi herkes eşlik etsin <laughs> Bana bir biten ama Coşku

Bir yükselsin koro minenin cisi kalpleri titretsin herkes bir adım öne gresin şarkı bitmez hep devam etsin ben kimi unutma için bu dünyada eğlenen tabii ki şimdi herkes herkesin bana beni sadece bırakmayı